Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoyla daha karşınızdayım. Oyun videosundan ziyade arkadaşlar farklı bir videoyla karşınızdayım bugün. G T A beş ücretsiz oldu Epic Games'te. Şu an bir çöküklük yaşanıyor Epic Games Store'da ama şöyle Epic Games'teyim. Şu an basılmıyor mesela şu an bir şey. Şu an çünkü çöküklük var. Epic Games çöktü. Ee, e, arkadaşlar Store'a geliyorsunuz. Şuraya G T A beş yazıyorsunuz. Ay, ayarlara girdim yanlışlıkla. Şuraya direkt burada çıktı hatta bakın. G T A beşe giriyorum. Şu an Epic Games çöktüğü için hiçbir şey yapamıyorum. Bekleyeceğim biraz bakalım. Bekliyorum. Yüklemiyor. Store'a tekrar girdim. Bakalım. Arkadaşlar zaten ee, G T A'nın oyun şirketiyle bir anlaşmaya vardılar herhalde. Rockstar Games'e Red Dead Redemption ikiyi e, gördüğünüz gibi burada satıyorlar zaten. Burada G T A bedava oldu. Büyük ihtimalle G T A altının çıkması yakın arkadaşlar. PlayStation beşte duyuru, duyuru, ay, duyuruluyor olabilir. Bak şimdi on sekiz yaş artı şey verdi. Continue dedik. Bakın buradan get dedik. Bakın böyle burada kaldı. Siparişin yükleniyor dendi. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ödeme yok. Böyle siparişi ver. Bunu kabul ediyoruz. Bakın burayı kabul ediyoruz. İndirim var, ücret var, her şey yazıyor burada. Sipariş ver dedik. Faturanız e-posta ile gönderildi yazdı. Bakın şimdi. Bunu anlamadım. Şuna farklı bir şey herhalde, yanlış yaptık. Bakın artık benim kütüphanemde G T A var. Tıklıyoruz buna. Kabul ediyoruz. Ve yüklüyoruz. İptal dedim. Ben de çünkü zaten G T A beş yüklü bir hesabım var. Hem de Premium Edition veriyorlar arkadaşlar. Ee, gayet iyi, almanızı tavsiye ederim. Bu videom da bu kadardı. Gayet bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar store'a giriyorsunuz.
Sonra buradan Red Dead, ay, e, G T A beşe tıklıyorsunuz. Buradan ben aldığım için Owned yazıyor. Buradan sipariş veriyorsunuz, alıyorsunuz. Gayet, hiç para çıkmayacak sizden, bedava. Bu videomda bu kadardı. Arkadaşlar umarım yararım olmuştur. Şu an bir donluk, donukluk var Epic Games sunucuları çöktüğü için. Arkadaşlar bekleyip bekleyip alabilirsiniz büyük ihtimalle. Bu videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.